Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Kazandırio Cips şifreleri nerede, Kazandırio içecek şifreleri nerede bunları anlatacağız. Öncelikle Kazandırio uygulamamıza giriş yapıyoruz. PepsiCo'nun kampanyalı içecek ürünlerinin kapak veya açma halkaları altından veya kampanyalı yiyecek ürünlerinin paketlerinin içinden çıkan şeritlerdeki kare kodları veya şifreleri uygulamanın yüklü olduğu akıllı telefonun kamerası vasıtası veya klavyesi vasıtası ile tanımaya yarayan uygulama özelliğidir. Kampanyalı ürün kodları uygulama içerisinde başarılı şekilde tanındığı takdirde ekranda kullanıcıya kampanya kurgusuna göre çıkan hediye gösterilir. Kullanıcı okuttuğu kod sonrası kampanya kurgusuna göre kazandığı hediyesini cüzdana kaydeder. Kampanya kurgusu biriktirmeli olan kampanyalarda kullanıcı uygulamada belirtildiği şekilde yeni bir veya birden fazla kod okutmalıdır. Bu alışverişten sonra kullanıcı tarafından okutulan kodlar geçerliliğini yitirir. Ürünlerimizin şifrelerini gireceğiz. bir litre kapak şifresi, Pepsi ve yedi gün, iki buçuk litreler, bir buçuk litreler, açma halkası, Lipton ve Pepsi. Burada da boş yok yazısı görselli cips şeritleri. Aynı şekilde bütün cipslerde çıkıyor. Sadece burada boş yok yazılı cipslerden almanız gerekiyor. Ve aile boyu cipsler, Cheetos'lardan çıkan şeritler. Örnek bir şifre gireceğiz. Okut ve kazan yazan yere tıklıyoruz. Kamerayla şifremizi yaklaşıyoruz. Okuttuk. Hediyemiz şimdi çıkacak. Ayrıca cipslerin içinden çıkan şeridi de kopartacağız şimdi. Hediyelerimize sırasıyla bakalım. Yaz tatilinde daha büyük hediyeler. kırk T L cips şifresi de okut kazan. Biriktirmeye başla. Hediyeler nelermiş? yirmi beş T L hepsi burada indirim çeki. altıncı dönem beş yüz T L çekiliş hakkı iki adet. Survivor anket çekiliş hakkı iki adet kazan. beş T L değerinde paracık Hopi'de geçerli. yirmi T L'ye varan Hopi paracık. Günlük beş yüz megabayt, iki gigabayta kadar günlük internet. Azar on Premium filtre. on T L Pluxee Sodexo, yirmi T L'ye kadar Pluxee Sodexo, Gigabyte kazandıran oyunlar, milyon bilet otuz T L, P U B G Mobile'de geçerli on uç, yüz bir okey, Tavla Plus, Çanak okey, T Plus aylık premium üyelik. Almak istediğimiz hediyeleri seçeceğiz. Biz altıncı dönem beş yüz T L çekiliş hakkına katılacağız. Son kullanım tarihi altıncı ayın on beşi. Biletimizi alıyoruz. Onayla dedik. Çekilişimize katıldık. Cüzdana git. Altta cüzdan yazan yere tıkladığınızda cüzdanda hediyeleriniz birikiyor. Hediyelerinizi buradan kullanabilirsiniz. Şimdi tekrar okut kazan yapacağız. Bu sefer cipsimizin içinden çıkan Ambalajı koparıyoruz. Şeridimizi çıkardık. Kamerayla yanaşıyoruz. Okuttuk. Şifreler on haneli. Bu sefer hediye alacağız. otuz T L'ye varan Hopi paracık. Tıkladık. Çeviriyoruz çarkımızı. dört T L yemek bakiyesi çıktı. Cüzdana git diyoruz. on ikinci ayın otuz biri iki bin yirmi dört tarihine kadar kullanabiliriz. Sadece yapmamız gereken Sodexo'nun üstüne tıklayıp bir adet şimdi kullan. Telefon numaramız doğru. Telefon numaramızı onaylıyoruz. Kazandığımız hediye Sodexo uygulamamıza yirmi dört saat içinde yükleniyor. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.